Evet oğlum, hadi gel bakalım, yavaş yavaş gidelim.
İlk kez bineceğim anne metroya. Böyle mi iniyorum?
Evet. Evet oğlum, dikkatli ol yalnız. Bak buralar çok kalabalık oluyor.
Tamam.
Çok dikkat et.
Gel anne gel.
Geliyorum.
Aa, ne güzelmiş bu yerler anne. Bilet mi alıyoruz burada?
Evet oğlum. Evet oğlum, ben şuradan bir bilet alıvereyim. Tamam.
Tamam anneciğim.
Heh, bileti aldım. Valizim de burada. Tamam. Hadi oğlum gel. Bu taraftan gel.
Aa, anne bu merdiven hareket ediyor.
Sağdan. Evet evet gel oğlum gel. Yavaş yavaş gel.
Aa, çok güzelmiş.
Evet oğlum, çok güzel.
Aa, buradan geçtik.
Heh.
Ha, anne, tren buraya mı gelecek?
Evet oğlum, birazdan gelecek. Hadi bekleyelim burada.
Aa, tren gelsin. Anne hiçbir şey gelmiyor.
Birazdan gelir.
Bakayım mı buradan?
Yok yok oğlum, oraya inmek tehlikeli. Dur bak, bu sarı çizgiyi geçmek çok tehlikeli.
Öyle mi?
Bir anda gelip sana çarpabilir.
Ha,
Bu yüzden çok dikkat etmek gerek, tamam mı?
tamam anneciğim. Anne, tren yaklaşıyor galiba değil mi?
Evet oğlum, birazdan gelir. Çok az kaldı.
Hmm,
S- e, sakın yanımdan ayrılma, tamam mı oğlum? Çok dikkat et. Yoksa treni kaçırırız ve bir daha bulamayız treni.
tamam anne. Yok yok anne, ayrılır mıyım?
Aferin benim akıllı oğlum, aferin. Karnın acıktı mı?
Çok acıktı ama eve az kaldı anne.
E, evet oğlum, burada yiyecek bir şey satılmıyor maalesef, alırdım ama. Neyse gel, gelmek üzere zaten, biner gideriz.
Tamam anneciğim.
Nerede kaldı ya? Nerede kaldı? Of. Bir gelemedi bu trende.
Bakıyorum. Hiç ses gelmiyor ya anne.
Birazdan gelir.
Anne tren geldi.
Heh, tamam tamam oğlum.
Bin, binelim mi?
Bin, binelim oğlum. Ah tamam.
Anne kapı kapandı.
O oğlum oğlum
Anneciğim. Kaldım burada anne. Kurtar beni. Anne.
gel buraya, hayır.
<laughs> Anne. Kaldım. Annem gitti. Annemi kaybettim. Tren aldı götürdü. Ben bu yerde kaldım. Yardım edin. Yardım eden yok mu? Yardım edin.
Ya çocuk ne bağırıyorsun ya? Başım şişti.
Ya abi, annem trenle gitti, ben burada kaldım. Evimi bulamıyorum. Yardım edin bana.
Ya bana ne, kendi derdin ya.
Ne kötü bir abisin sen.
Ya vallahi hiç yapacağım bir şey yok. Kendi derdin.
Tamam öyle olsun. Anneciğim neredesin?
Boş boş ağlıyorsun burada.
Annem bulur beni ya. Annem belki gelir bulur beni. Nerede kaldığımı biliyor nasıl olsa.
Anneciğim gel bir an önce, gel beni kurtar.
Gel hayatım gel.
Anneciğim, anneciğim gel artık. Burada kaldım, çok günler geçti. <laughs> Annem unuttu galiba beni. An
Hayatım bak buradan kalkıyor metro gel.
Ha iyiymiş burası ya.
anneciğim, anne, anne.
Ya of, dilenci çocuklar buraya kadar düştü mü ya?
Abi ben dilenci değilim.
Oğlum neyin var senin? Para mı istiyorsun? Dur vereyim.
Hayır. Hayır, para istemiyorum. Annemi istiyorum. Annem beni burada unuttu. Trene binerken ben binemedim.
Allah Allah. E annen o zaman gelir oğlum. Kaç gündür buradasın?
Gelmedi. Kaç gündür bekliyorum.
Vah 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 ya. Çok üzücü ya. Bey bu çocuğu burada bırakmayalım ya lütfen.
Ya hanım hırlı mıdır hırsız mıdır bilmiyoruz ki ya. Emin olamadım, azıcık daha konuşalım da.
A
Ya el kadar çocuk nasıl bir şey ya?
Oğlum
Baksana ne kadar masum.
a abi, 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 abla.
Aa.
Annemi bulur musunuz?
Yağmur bu ne?
Ne olur annemi bulun. E, Tamam. Teşekkür edeyim. Beni anneme götüreceğiniz değil mi?
E, evet oğlum hiç merak etme hiç üzülme bak. E, nasıl ağlıyor yavrucak bak görüyor musun bey ya kıyamam. Ağlama ağlama bak ben de senin bir teyzenim bu da senin bir amcan. Sana çok iyi bakarız davranırız anneni de buluruz tamam mı?
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür edeyim.
Hah, bey bey metro geldi koş koş.
üzülme güzel oğlum üzülme. Heh, hadi hadi hadi. Gel hanım gel.
Anne annem bu trene mi bindi oğlum?
Evet evet.
Allah Allah. Kadın niye bakmamış çocuğuna ya?
Yağmur sesini kıs, amcan geliyor.
Nasıl kaçırdın peki anneni oğlum anlatsana bir daha ben de
Ben binemedim trene. Annem gitti.